Günaydın hanımlar, merhabalar, nasılsınız? Ee, hanımlar, bugün sizinle beraber çok güzel bir örnek yapacağız ve örneğimiz e, biraz değişik. Hem örneğimiz değişik hem eşarpımızın görüyorsunuz alt zemini hanımlar lacivert. Önceden ben şu alt kısmı hanımlar yeşil yapardım, beyaz yapardım. Şimdi eşarbımızın e, zemini lacivert olduğu için alt kısmında lacivert yaptık. Üstünü de çiçeklerimizi gördüğünüz gibi bıraktım. Çok güzel oldu. Şöyle eşarbımızı ben göstermek istiyorum hanımlar. Çok güzel bir eşarp. E, ayrıyeten markamız da Cenk. E, şimdi hanımlar hemen başlayalım. Şöyle bir kameramı da bir düzeltmek istiyorum. Şöyle. Şimdi ilk önce hanımlar alt kısmını şöyle şu dağlarımızı bir yapalım hanımlar. Aslına bakarsanız çok basit bir örnek. Çok hoş durdu, ben e, baktım. Bir arkadaşım da çok beğendi. E, abla dedi bana yapar mısın? Ben de onu kırmadım. Hemen başladım. Buradan kendisine çok teşekkür ediyorum. Evet hanımlar, şimdi ilk önce şu dağ kısmını yapalım. Şimdi hanımlar e, bir tane zincir çektik. Orta boy şöyle bir tane e, örümcek yapalım. Şöyle başına da bir tane zincir. Tığımıza iki tane ip doladık hanımlar. Bakın e, hanımlar bir, iki, üç boşluk bırakıp dördüncüsüne sabitliyoruz. İlk önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. Bakın bu şekilde. Sonra bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane zincir çekiyoruz. altı zincirden sonra hanımlar bu iki tane trabzanımızın arasından giriyoruz ve bir tane yuva elde ettik. Bakın buraya. Şimdi aşağıya doğru hanımlar sık iğnesi yaparak iniyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane burayı sık iğnesi doldurduktan sonra hanımlar yedincisini dibindeki boşluğa kapattık. Bakın birinci dağımız hazır. Tekrar bir tane zincir, orta boy bir tane örümceğimizi yapıyoruz. Ardından tekrar bir tane zincir. Tığımıza iki ip doluyoruz hanımlar. Bakın bir, iki, üç zincir çekip pardon üç boşluk bırakıp dördüncüsüne giriyoruz. İlk önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Buraya bir tane yuva elde ediyoruz. Aşağıya doğru hanımlar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektik. Pardon, özür dilerim. altı tane sık iğnesi. Yedincisini de boşluğumuza kapattık hanımlar. Şöyle hanımlar üç tane dağımız hazır. Bir tane daha yapmak istiyorum. Bir tane zincirimizi çektik. Orta boy bir örümceğimizi yapıyoruz hanımlar. Tığımıza iki ip doladık. üç tane boşluk sayıp dördüncüsüne sabitledik. İlk önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektik. iki trabzanımızın arasından girdik. Bir tane boşluk yaptık. Aşağıya doğru da hanımlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, kameram altı, yedincisinde boşluğumuza kapattık. Şimdi hanımlar şöyle bir göstereyim ben. Belki diyeceksiniz nasıl olacak lacivert eşarbın kenarı, ip de aynı. Bence çok güzel oldu. Bakın hanımlar çok güzel gösteriyor kendini. Şimdi hanımlar alt zeminimizi, eşarbımızın dört kısmını da hanımlar dört kenarında bu şekilde şu gördüğünüz dağları yaparak bitiriyoruz. Sonra hanımlar araya şöyle pimpirikler yapacağız. Benim ipim buradan belki beyaz görünebilir ama krem rengi. Şimdi pimpirik yapmak için hanımlar ben krem rengi ipimi aldım. Tığıma bir sabitledim. Evet. Hanımlar bakın bir daha bir tane pimpirik yapıyoruz şöyle. Bir tane çiçek, bir pimpirik, bir çiçek. Şimdi yeşil yaptım buraya. Şimdi bu pimpiriğimi yapacağım. Bunun için hanımlar tığıma ipimi sabitledim. Şurada kafasına bir yuva yapmıştık. Onun içine ipsiz bir şekilde giriyoruz. İpimizi buraya sabitledik. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektik hanımlar. Neden kameram net değil? beş tane zincirden sonra tığımıza ip almadan aynı boşluğa girdik ve kapattık. Bakın bir tane pimpirik oluştu. Şöyle. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı boşluğa girip ve direkt çekiyoruz. iki, bir, iki, üç, dört, beş. Üçüncüsü. Toplamda hanımlar bu yuvaya beş tane pimpirik yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. dört tane oldu. Son pimpiriğimiz iki, üç, dört, beş.
iki, dört, beş, bir tane zincir çektik hanımlar. Hemen ipimizi buradan koparalım. Bakın pimpiriğimiz şu an hazır. Bir tane daha yapmak istiyorum hanımlar. Tığımıza ipimizi sabitledik. Bakın bir tane pimpirik, bir tane boşluk bırakıyoruz büyük çiçek için. Hemen yanındakine şöyle kapattık. bir, iki, üç, dört, beş zincir tığımıza ip almadan ipsiz bir şekilde kapattık. Tekrar aynı işlem iki, üç, dört, beş zincir ve kapattık. Tekrar beş zincir, üç, dört, beş. İpsiz bir şekilde kapattık. bir, iki, üç, dört, beş zincir ipsiz bir şekilde kapattık. dört oldu. bir, iki, üç, dört, beş. Sonuncusunda yaptık ve kapattık. Bir tane de zincir çektik hanımlar. İpimizi kopardık. Şöyle birazdan hanımlar iplerini de temizleyeceğim. Daha bir güzel bir görüntü olacak. Evet hanımlar, şimdi yeşilden sonra mavi yapmışım. Hemen şöyle bir mavi ipimi de bir alayım. Renk renk hanımlar çok güzel olacaktır. Mavi ipimi de tığıma sabitledim. Hemen şu iki, bakın sağında ve solunda pimpiriğimiz var. Ortadakini hemen tepesindeki boşluğumuza bir girelim. Girdik ve sabitledik ipimizi. <clears throat> bir, iki, üç tane zincir. Tığımıza bir ip alıyoruz. Boşluğumuzdan giriyoruz. İlk önce bir, sonra iki, sonra iki. Bakın iki trabzan oldu hanımlar. Kameram net mi? Evet. bir, iki, üç, dört tane zincir çektik hanımlar. Tığımıza ip almadan bu iki trabzanın arasından girdik ve kapattık. Bakın bu şekilde. Şimdi burada hanımlar sadece tığımıza ip alıyoruz. Aynı boşluğumuzdan giriyoruz. İlk önce bir, sonra iki, sonra iki. Ve gördüğünüz gibi burada tekrar bir tane trabzan oldu. Başına bir, iki, üç, dört tane zincir çektik. Bu trabzanın arasından da girdik ve bakın iki tane pimpiriğimiz oldu. Tekrar tığımıza bir ip alıyoruz. Boşluğumuzdan giriyoruz. İlk önce bir, sonra iki, sonra iki. Sonra bir, iki, üç, dört tane zincir. Bu trabzanlar arasından da girdik ve kapattık. Bakın hanımlar, Şöyle göstermek istiyorum. Aşağıda şu kenarındaki zincirle beraber bir, iki, üç, dört tane direğimiz oluyor ve üstünde de üç tane pimpiriğimiz. Bu şekilde olacak. Sonra hanımlar buraya bir, iki, üç tane zincir çektik. Tığımıza bir ip aldık. Bakın en son yaptığımız trabzanın içini biz bir tane yuva yapıyoruz. Girdik içine. İlk önce bir, sonra iki, sonra iki. Bakın iki trabzan oldu. bir, iki, üç, dört tane zincir çektik. Bu iki trabzanın arasından giriyoruz ipsiz bir şekilde ve kapattık. Bir tane daha pimpirik yaptık. Tekrar tığımıza bir ip aldık. Aynı boşluktan giriyoruz. İlk önce bir, sonra iki, sonra iki. bir, iki, üç, dört tane zincir çektik hanımlar. İki, pim, iki tane trabzanımızın arasından girdik ve bir tane pimpirik oluşturduk. Bakın bu sefer de yan tarafa doğru gidiyor örneğimiz. Tekrar tığımıza bir ip aldık. Aynı boşluğumuza giriyoruz. İlk önce bir, sonra iki, sonra iki. bir, iki, üç ve dört tane zincir. Bunun da başına bir tane pimpirik yaptık. Bakın hanımlar. İlk örneğimiz düz oluyor. İkinci örneğimiz yan oluyor. Şimdi üçüncü kısmını yapıyoruz. Burada hanımlar tığımıza ipimizi aldık. Bakın buradaki ilk boşluğumuzun içinden giriyoruz. İlk önce bir, sonra iki, sonra iki. Bir tane trabzan yaptık. bir, iki, üç, dört tane zincir çektik hanımlar. Ve başına bir tane tra- pimpirik yaptık. Tekrar tığımıza bir ip alıyoruz. Aynı boşluğumuzdan giriyoruz. İlk önce bir, sonra iki, sonra iki. bir, iki, üç, dört tane zincir çektik. İki trabzanımızın arasından girdik ve bir tane pimpirik yaptık. Tekrar aynı işlem hanımlar. Tığımıza ipimizi alıyoruz. Boşluğumuzdan girdik. İlk önce bir, sonra iki, sonra iki. bir, iki, üç, dört tane zincir yaptık. Boşluğumuzdan girdik ve bir pimpirik yaptık. Bakın. Şimdi hanımlar buraya bir, iki, üç tane zincir çektik. Tığımıza ip almadan aynı boşluğa girip kapattık. Başına da bir tane zincir çektik. İpimizi kopardık. Bakın hanımlar. İşte örneğimi güzel bir düzelteyim. Şimdi hanımlar ben bir tane daha anlatmak istiyorum. Modelimizden aklınızda daha rahat kalsın diye. Bu sefer de yeşil ipimi aldım hanımlar. Tığımıza ipimizi sabitledik. Bakın buradaki boşluğumuzun içine giriyoruz.
bir, iki, üç tane zincir çektik. Tığımıza ipimizi aldık. Aynı boşluğumuza giriyoruz. İlk önce bir, sonra iki, sonra iki. bir, iki, üç, dört tane zincir. İkisinin arasından girip bir pimpirik yapıyoruz. Tığımıza sadece ip alıyoruz. Aynı boşluğumuza giriyoruz. İlk önce bir, sonra iki, sonra iki. Tekrar bir, iki, üç, dört tane zincir. Başına bir tane pimpirik yaptık. Tekrar tığımıza bir ip aldık. Boşluğumuza giriyoruz. bir, iki ve iki. Burada da bir, iki, üç, dört tane zincir çektik. Evet, başına bir tane trabzan. Bakın bu şekilde olacak. Gördüğünüz gibi. Şimdi hanımlar bir, iki, üç tane zincir çektik. Tığımıza bir ip aldık. Boşluğumuzdan bakın en son yaptığımız trabzanı bir bakın görüyorsunuz. Boşluk elde ettik. İlk önce bir, sonra iki, sonra iki. Tekrar bir, iki, üç, dört tane zincir çektik ve başına bir pimpirik yaptık. Tekrar tığımıza bir ip aldık. Boşluğumuzdan giriyoruz. İlk önce bir, sonra iki, sonra iki. bir, iki, üç, dört tane zincir. Boşluğumuzdan girdik ve kapattık. Tekrar tığımıza bir ip aldık. Boşluğumuza giriyoruz. bir, iki ve iki defa. bir, iki, üç, dört tane zincir. Boşluğumuzdan girdik ve kapattık. Bakın burada da üç tane oldu. Şimdi hanımlar burada tığımıza ipimizi alıyoruz. Aşağıdaki ilk başladığımız bakın lacivert ipimizle yuvarlak yapmıştık. Onun içine giriyoruz. İlk önce bir, sonra iki, sonra iki. bir, iki, üç, dört tane zincir. Araya girdik ve bir tane pimpirik yaptık. Tekrar tığımıza ip alıyoruz. Boşluğumuzdan giriyoruz. İlk önce bir, sonra iki, sonra iki. bir, iki, üç, dört tane zincir. Aradan girdik ve kapattık. Bir pimpirik oluşturduk. Son pimpiriğimizi de yapalım. Bakın hanımlar. bir, iki ve iki. bir, iki, üç, dört zincir. Aradan gir ve kapat. Bakın bu şekilde. Sonra bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Tığımıza ip almadan boşluğumuza girdik ve kapattık. Bir tane zincir çektik. İpimizi kopardık hanımlar. Bakın şöyle. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi. Şimdi ben iplerini temizleyeyim, ütüleyip hemen geliyorum. Evet hanımlar, örneğimiz hazır. Gördüğünüz gibi çok hoş bir görüntüsü var. Denemenizi tavsiye ederim. Hanımlar, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.